Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, yepyeni haftaya Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. Ve bu yepyeni hafta on on altı Şubat haftası sana neler getirecek? Dolunay'ın da gerçekleşeceği bu hafta artık tabii ki sevgililer günü de var tabii ki. Neler olacak hayatında detaylarıyla sana anlatıyor olacağım. Lütfen videoya odaklan ve uyumlan rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, sizler de hoş geldiniz. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Dünyanın dört bir tarafından beni izleyen ve takip eden herkese teşekkürler. Sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, diğer ülkelerdeki tanıdıklarınızla lütfen kanalıma, videolarımı paylaşınız. Birlikte büyümeye devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı da videoya eklemeyi unutmayınız lütfen. Bu yepyeni haftanın aşk getireceğini, bu yepyeni haftanın sevgili ikizlere mutluluk getireceğini, kutlama yaptıracağını, bu yepyeni haftanın sevgili ikizlere özellikle yürekten, temiz kalplilikle istediği aşkı vereceğini hissediyorum. Bakalım şimdi bu yepyeni hafta sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi enerjileri verecek? Bu arada dünyanın dört bir tarafından WhatsApp hattından tarot bakımları ile ilgili olarak profilde bulunan linkten bana ulaşabilirsiniz ve oradan da seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Kanalımda bulunan meditasyon ve olumlama videolarını lütfen kendi hayrınıza kullanınız bu dönemde. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, on on altı Şubat'ta o tarih aralığında sen neler yaşayacaksın bakalım, hayat sana neler getirecek. Seni sarıp sarmalayan bir durum söz konusu hayatına, belki de mucize olan bir durum olacak bu. Sıkıntıları geçtiğin beş yılda ne varsa üstünden sıyrılıp gidecek ve sen rahata ereceksin. Kiminiz belki bir ülkeye sığınma ya da bir ülkenin vatandaşlığını alma gibi durumları söz konusu olurken oraya koruyucu enerji alanı içerisine girme, bir kurum, önemli bir e, resmi prosedür içerisine girme durumları olacak görünüyor. Bu durum e, birisi sanki birinin kanatları altına gireceksiniz. Ya bir ülkenin kanatları altına gireceksiniz, ya bir büyük kurumun kanatları altına gireceksiniz ya da güçlü birinin kanatları altına gireceksiniz. Koruma altına alınacaksınız, sığınacaksınız. Bu hafta görünüyor. Her türlü sıkıntı artık geride kalacak sizin için. Güvenli yolculuğunuza devam edeceksiniz hayatınızda. Önünüzdeki altı ay Jüpiter sizde seyahat ederken bir altı ay daha kaldı biliyorsunuz ki işte bu arada diyor ki Retro süreci bitti. İleri doğru hareket ederken Jüpiter sendeyken artık ileri git, hareket et. Güven olgusu hayatında olacak. Hayatındaki kişiye güvenerek hayatının bir sonraki aşamasına geçiş yapacaksın. E, taşınma eylemi olabilir bazı ikizler için. Yeni bir hayata adım atacak özellikle ve her şeyi de arkada bırakacak olarak görünüyor. Evet, geçmiş bir olayın gündeme gelmesi, çok özlediğiniz bir kişiyi görmek, özlem gidermek, hasret duymak ve geçmişten anılardan belki anılar yarattığınız bir durum da olabilir bu. E, gündeme gelmesi söz konusu görünüyor. Sizi mutlu edecek, çocuklar gibi mutlu olacağınız bir durum var burada. Anılar yaratılabilir, e, eski anılar gündeme gelebilir. Geçmişte yaşadığınız bir şeyin tekrarı yaşanabilir bazılarınızın hayatında gibi görünüyor. Bu da partnerlik hayatı açısından sanki hem iş hem partnerlik hayatı açısından geçmişte olan bir şeyin tekrar devamının olma ihtimali de görünüyor açıkçası. Evet. Oğlak Burcu temaları hayatınıza gelecek. Bazılarınızın belki hayatında Oğlak Burcu birisi olacak ya da var bir şekilde. Ee, ve burada daha mantıklı kararlar alınacak, akıllı kararlar alınacak, sağlam adımlar atılacak. Kariyer ve para açısından diyebilirim ki daha sağlam ve iradeli şekilde yola devam edeceksiniz. Bu arada e, Oğlak temaları finans konularını da getirdiği için bir anlamda hayatınıza daha iyi finansı e, yürütmek, e, bir şekilde parayı idare etme durumları da olacak. Baba figürü bazılarınızın hayatında olacak. Baba ile iletişim, babaya gelecek bir para, babadan gelecek olan paranın size yansıması, bu tarz durumlar yavaş yavaş hayatınıza akmaya gelmeye başlayacak görünüyor. Babadan bir destek alacaksınız bir konuda görünüyor açıkçası. Oğlak temalarının hayatınıza akıp gelmesi, yönetici gezegeni Satürn'ün size bir ders vereceği. Geçmişte yaşadığın bir şeyin dersini aldıysan bu sonraki aşamaya öyle geç gibi bir durumda bazılarınız için geçerli olacak. Ya da belki de baba size böyle bir öğüt verecek eğer sağ ve görüşüyorsanız diyelim. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler bakalım. Bir diğer enerjiler sizler için ne şekilde yepyeni haftada. Evet dedim ya, duygulara, temiz ve saf duygularla hareket ediyorsan, neyi istiyorsan kalpten, yürekten işte evren sana bu hafta onu veriyor. Aşk veriyor sana. İstediğin aşk sana geliyor ve sen aşka çekiliyorsun. Tamamen tüm temiz enerjilerle bir e, teklifle karşılaşma olasılığın var.
Ve yeni vizyon, hislerin kuvvetlenecek. Spiritüel açıdan hislerin yükselmesi, bazı şeylerin içinize dolması ve yeni bir e, vizyon kazanıp daha cesur enerjiler içerisinde olup gerçekten de bir kraliçe edasıyla özellikle içime doğan şeyler gerçekleşti hayatımda. Aşk hayatımla ilgili olabilir bu. Daha derin duygular hissetmek anlamında. Bolluk, bereket, zenginlik, rahat, konfor seninle birlikte elde edeceğin şansla hayatındaki zenginlik faktörü her yönden artıyor açıkçası. Ya yaşadığın yer sana o zenginliği, fırsatı, sığınmayı, korunmayı verecek ya da bir şekilde aileden gelen mirasla da bağlantılı bir durum olacak ama özellikle aşk hayatında maddi durumu iyi olan biriyle birlikte olabilirsin. O da sana zenginlik, bolluk, bereket ve şans aktarabilir olarak da görünüyor. Şans sizinle birlikte, değmeyin keyfinize diyeceğim. Jüpiter'in ileri hareketi size yarayacak çalışanlara, çabalayanlara ve sabırlı olanlara. Şimdi özellikle burada yargı süreci görünüyor. Yargılanmak istemiyorum. Ben kimseyi yargılamıyorum. Hayatta bir ayrım sürecine gireceksiniz. Önemli bir karar vereceksiniz. İşte A mı diyeyim, B mi diyeyim, o tarafa mı gideyim, bu tarafa mı gideyim, o kişiyi mi seçeyim, bu yolu mu seçeyim, aşkı mı seçeyim, kariyeri mi seçeyim dediğiniz bir durum var. Kimse sizi yargılamasın. Burada yargılanmak da istemiyorsunuz. Hayatınızla ilgili size bolluk, bereket, şansı sunan neyse işte oraya yöneleceksiniz görünüyor. Yani seçiminizden dolayı sizi kimse yargılasın istemiyorsunuz. Bazı durumlarla da ya da kişilerle de vedalaşma durumunuz olabilir ama şans sizinle birlikte bu hafta. Peki aşk hayatında sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlerin on on altı Şubat haftasında neler olacak hayatında bakalım. Güven. Güveniyorsan aşka, hayatındaki kişiye güveniyorsan eğer, işte hayatında önemli olan durum özellikle diyor ki ona inan ve güven. Aranızdaki iletişimdeki güven unsuru çok önemli. Aşk hayatınızda özellikle hem sevgililer gününün olduğu hem de dolunayın olduğu dönemde güven unsuru inanılmaz kuvvetlenecek ve hayat sana bir şans sunacak ve bununla birlikte karşındaki kişiye eğer sen yürekten inanırsan ve ona güvenirsen o da seni yarı yolda bırakmayacak. Bu durumlar güvenmek istiyorum, güvenmeliyim, güvendiğim insanla yola devam etmeliyim unsurları da hayatınızda olacak. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güven içinde yaşadığınız aşk ortamında bolluk, bereket, şansın zaten size doğru geldiğini hissediyorsunuz. Koruyucu enerjilerle ve size böyle kol kanat geren kuvvetli insanlar içerisinde özellikle maddi yönden de kuvvetleneceğiniz Ve hayatta bir seçime yöneleceğiniz bir hafta olacak sizler adına ve bu arada da duygusal anlamda da mutlu edileceksiniz. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.